Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Harika bir video geliyor. Şimdi videoyu size baştan sona kadar anlatırım fakat heyecanı kaçar diye anlatmıyorum. Şimdi biz yarın Dubai'ye gidiyoruz. Allah nasip kısmet ederse Sibel de içeride valizleri hazırlıyor. Sibel valizleri hazırlarken aklıma amiyane bir fikir geldi. Onun beklentileri çok farklıyken ben ona çok daha farklı beklentilerle gideceğim ve çok güzel video çekeceğim. Videoyu anlatmıyorum. Videoyu siz de yaşayarak anlayacaksınız. Şimdi telefonu alacağım. İçeride gizli kamerayı kurup Sibel'i salona çağıracağım. Aşkım böyle böyle falan filan diye olayı açacağım. Olayın ne olduğunu siz de orada anlayacaksınız. Söylemiyorum şimdiden. İnşallah çok güzel video olacak. Heyecanlı video olacak. Şu an videoyu durduruyorsunuz buradan. Alttaki beğen tuşuna basıyorsunuz. Yorumunuzu atıyorsunuz ne istiyorsanız ve kanala abone olun. Böyle içerikler gelmeye devam edecek. Depremden sonra video çekemiyor olmuştuk ama harika içeriklerle geleceğiz. Çok güzel şeyler yazdım aklımda. Çok güzel şeyler var. O yüzden kanala abone olup takip etmeyi unutmayın. Çok teşekkür ediyorum. Kendinize bakın. Şimdi içeri geçiyorum. O ne aşkım?
Konuklarım.
He, bu yeni gelenler değil mi? Çok güzel olmuş.
Yeni mi? Yeni mi?
Bunları valizine koyun.
Bir de niye çantasından çıkarttın onları? Yine gitmeden patlatma annem ha.
Çantasına koy gülüm.
Ben şöyle koyacağım.
Hayır, çantasını getir.
Çantası nerede lan?
Aşkım. Yarın gidiyoruz da ben utandığımdan sana söyleyemedim ya.
Ne?
Ya şimdi annemin parası gelecekti.
Hı.
Gelmedi. Onu yani bir hata almış işte.
Niye?
Muğla'da yanlış hesaplamışlar falan bir şey olmuş. Ne zaman yatacağı da belli değil. Hani oradan toplu yaklaşık 2000 dolar falan para gelecekti. Annemin para gelmedi. Ben aşkım olur mu ya, oteli tutmuşuz, biletleri almışız.
Gitmiyoruz mu yani? E ne yapacağız ya?
Ya şimdi bende biraz para var. Bir 500 dolar kadar. 1000 dolar da Eyüp'ten aldım bugün.
Hı.
Ben sana veririm sonra falan diye. Tam dolar olarak verirsen olur dedi o da.
Ya annem para gelince onu da Eyüp'e verir.
Ama yetmiyor ki. Aşkım Dubai'ye gidiyorsun. Sen neresi zannediyorsun? Bize 1000 dolar 1500 dolar yeter mi zannediyorsun? Yetmez. O yüzden yani şimdi 1500 dolar falan para var. Ya bir 500 dolar daha olsa 2000 dolar anca yani. Allah'tan oteli, uçak parası bir şey yok. Oteli falan hepsini ödedik de.
Hı.
Yani en azından 2000 dolar para bize 9 günde anca yeter değil mi anne?
Ancak.
Yani biz oraya 1500, 2000 zar zor yeter. Şu an 1500'ümüz var ve aklıma iki şey geliyor. Bir, kamerayı satmak ama kamerayı öyle bir günde asla satamam. Ki kamerayı sattık mı bizim için çok iyi değil. Yani aklıma dedim benim telefonumu satsan dedim. Ama benim telefonla da işimiz o yani.
Güzel şey yap.
Sibel'inkini satalım.
He?
Anne benim şey Instagram hesabımı bilmiyorum.
Sibel'inkini satalım.
Ben nasıl paylaşım yapacağım o zaman?
Aşkım Olmadı. Acaba senin telefonu satsak, Instagram'larını falan benim telefona... Mila bir saniye annemle bir şey konuşuyorum. Sonra sesle aşkım lütfen. Rica ederim. Benim telefona giriş yapsak. Ondan sonra benim telefonum sen orada biraz paylaşım yapsan biz birlikte seninle kullansak Dubai'den geldikten yani orada rezil olmayalım diye gülüm.
Aşkım işte rezil oluruz öyle. Nasıl ben senden paylaşım yapacağım ki? Ha, zaten bu Osmanlı'da çok paylaşım yapamıyorum. Erişimim falan güçlü diye şey yapıyordum ben. Heyecanlanıyorum.
Aşkım yani geldikten sonra bilmiyorum. Kredi mredi çekeriz, bir şey yaparız, telefon alırız.
Geldikten sonra en az 2 ay alamayız telefonu ben.
Yani ne yapalım gülüm o zaman, ne diyorsun? Benim telefonu satalım o zaman.
Yok seninki satılır mı ya?
Vallahi aşkım uçak biletleri, otel parası, işte o organizasyona falan para verdim. Ben de annem benden para aldıydı ya. Dedi param gelince onu alırsın dedi. Ben de ona güvenmiştim. Onda Muğla'da yanlış hesaplamışlar emeklilik ikramiyesini.
Daha ne zaman gelir belli değil.
Yani ama annem belli değil diyor. Yani Allah bilir ne zaman alacağız parayı gerçekten ya.
Aşkım tamam geldi iş yapıyoruz aşkım ya. Yani para gelir, para şey yaparız yani bir şekilde. Ama tabii ne kadar süre ben yani şu kadar sürede olur falan garantisi olmadı şey. Aa buldum. Aşkım telefonsuz kalmazsın. Yani şaka, dalga geçmek için söylemiyorum da bizim iPhone 5S'ler var diyor.
Dalga geçmek iyi ki de dalga geçmedim ya.
<laughs>
İki tane var, seç.
İki tane var aşkım.
Telefon çalarken konuşmadan kapanıyor ya.
Aşkım en azından telefonsuz kalacaksın. Yap.
Sadece ekran kırık. Gayet iyi ses geliyor.
Tam gülüm yani tam sen ben diyor, benimkini satalım diyorum sen yok diyorsun.
Ya anne gelin alalım.
Anneminki zaten para yapmaz. Ne yapacağız yani?
Yücel, bir seçenek daha var. Kendinin genel mobilinin bir telefonu vardı lisedeyken, o da duruyor.
O hiç kullanamaz.
Onu da kullanabilir.
Şakacı şey. Yani telefonsuz mu kalacaksın bana?
Ben öyle bir şey de ben kendime diyorum aşkım, ben sana öyle bir şey söyler miyim ya? Ama aklıma
Ya abur cubur yok. Abur cubur yasak.
Yo abur cubur aramıyorum, gül suyu.
Tamam görüşürüz.
tamam gülüm. Tamam vereceğim birazdan. Dur bir annenle konuşalım da.
Ay ne bakıyorsun, ne diyeyim yani, tamam. Tamam, tamam mı demem bekliyorum.
Hayır ben bir şey demiyorum.
Tamam.
Bir çözüm yolu bulalım diyorum sadece.
Sat gitsin ya.
Hani başka çözüm yolu ben Eyüp'e dedim ki 2000 varsa 2000 ver dedim. 1000 verebilirim dedi. Lazım ben de ticaret yapıyorum dedi.
Ama telefonu
Yani o 5S'ler falan onlar parayı hepsini satalım desek onlar para yapmaz. Yani varsa alabileceğimiz başka birisi borç isteyebileceğimiz.
Ya var da gerek yok mu tatile gideceğiz ya parayı.
Ya istemeye ne gerek var? Satsın telefonu ya. Benimkinden kullanır.
Sus be.
Anne det.
Ha tamam, ben anneminkini kullanayım. Ya ben sadece anne sen dışarı çıktığında ben sana nasıl ulaşırım diye şey yapıyordum da annem var doğru ya.
O zaman aşkım bize yok 5S'ler şey yaparız. 5S'ler nerede gülüm?
Aşkım açılmıyor <laughs> bak yaşarız diye bir de. Sen var ya bana onu vereceksin sonra var
Ya
Aşkım ben aşkım ben sen yani o dükkanında ne yapacaksın?
telefon deyip duracağım.
Bir sürü çekeceksin kaş, göz, kirpik.
sadece bir ekranlarını kırmış.
Ekran kırılmış. Bir şey olmaz aşkım. Ha, video çekmeyi zaten benim telefonumu kullanırsın.
Tamam.
Harbiden mi? Aslan karım be.
Ulan Dubai'ye gidiyor fakirliyor. <laughs> Beşikle Dubai.
Dubai'ye gidiyoruz. Dubai'ye gidiyoruz telefon satarak. Aşkım getir sen de onu hadi.
Telefon ayakkabısını da ben getireyim. Hiç gidim derdim deme yani.
Oley be. Plan şimdilik işliyor, çok güzel. İnşallah böyle devam eder. Ama var ya, yok ben telefonumu satmak yapsaydı var ya. Sonra 10 telefonu satıp yapmayacaktım yani. Ama yapacağımı göreceksiniz. Çok güzel bir sürpriz olacak. Harika video olacak. Videonun gerisini telefonu satarken, telefonu bu arada gerçekten satıyorum. Ondan sonrasında finalde Dubai'de yapacağım. Türkiye'den Dubai'ye harika video oluyor. Teşekkür ederim, görüşürüz. Arkadaşlar şimdi Sibel'den telefonu aldım, sim kartını aldım, Apple'ından çıkış yaptım. Hesaplarını da benim telefonumda açtım. Şimdi telefonu gerçekten satmaya gidiyorum. Telefonu satacağım. Bakalım sonra neler olacak, hep beraber izleyeceğiz. Ama Sibel bayağı üzüntülüydü çünkü biz bugün Ankara'ya gidiyoruz. Bir gün Ankara'da kalacağız. Sonra Dubai uçağımız var. Orada da hep telefonsuz olacak. Benden sürekli telefonu isteyecek Instagram bilmem ne için. Bakalım hayırlısı neler olacak. Çok heyecanlıyım. Dilediğim şekilde sonu inşallah dilediğim şekilde biterse inanılmaz güzel olacak. O yüzden çok heyecanlıyım. Takip izlemeye devam edin. Hiçbir şekilde ileri sarmayın videoyu. Tamamen anlayabilmeniz için. Arkadaşlar şimdi merkez iletişime geldik. Arkadaşımız zaten gelmeden önce aradım. Telefon var diye alırım dedi. Şimdi geldik, içeride pazarlığımızı yapacağız. Mikrofonumuzu takacağız arkadaşımıza. İçeri geçeceğiz. Eyvallah. Nasılsın oğlum?
Buna hamdolsun sağ ol kardeşim. Sen ne yapıyorsun?
Teşekkür ederim. Ben de iyiyim.
Allah iyilik sağlık versin.
Kardo, telefon şu. Ben şuraya otursam olur mu biraz daha?
Bu mu? Tabii tabii kardeşim.
Hadi şunu sana bir takayım ben bir gene.
Tamam tak kardeşim.
Vallahi Kardo normalde ben hiçbir şekilde
Pardon, fiyat ne düşünüyorsun kardeşim?
bilmiyorum ben sıfırı bana göre
Ya sıfırlarına takılma bak şimdi senin cihazın garantisi bitmiş. Ekranda çok fazla çizim var. Tam hoparlör tamam dolmuş olabilir, temizlemeyle bunu gideriz ama sağ üst ekranda da senin sararma var zaten.
13 falan.
İşte 13 bana gerçekten çok yüksek gelir.
Allah Allah.
Yani benim alabileceğim rakam maksimum rakam. Hani ben telefonda da söylüyorum, çok temiz bir cihazsa 13 bandında tamam değerlendiririm. Ondan yana problem yok ama benim bu cihazı bu şekilde alabileceğim en maksimum rakam 12.
12 bin.
En max değerlendirebileceğim 12 bin.
Buçuk.
Buçuk yok. Yani olabilecek rakam o, sana söyletmem zaten. Bunu çok iyi biliyorsun.
Evet haklısın. Bu arada gerçekten dediğim gibi şurada sararma var. Şimdi gördüm ben onu. Allah var.
Şu ekranda sararma var. Pil servis diyor. Pilin değişmesi gerekiyor.
Pil, evet pil servisi ona baktım.
Ekranda çok fazla çizik var.
Evet ekranda da bayağı bir çiziği var. Vallahi arkadaş başka yere gitmeyeceğim. Allah var da.
Yani olabileceğini ben sana zaten yapıyorum. Bunu biliyorsun.
Evet 12'yi gene de bir öldürmedim. Çünkü bir arkadaşım 11-11.30'a falan gider demişti telefonu.
Ya ben dediğim gibi senden her zaman için en max alabileceğimiz rakam neyse onu alıyorum. Bunu çok iyi biliyorsun zaten.
Tam Kardo ben tam verelim o zaman. Ben şimdi şey yaptım ondan. iCloud'unu falan yedekledim.
Tamam sen zaten sıfırlamışsın cihazı.
He, şeyden çıkış yaptım.
Bütün alacaklarını almışsın. Ondan yana problem yok. Parayı hesaba mı atalım, nakit mi?
Kanka valla nakit olursa çok iyi olur çünkü ben gidip bankamatik aramayayım şuradan çünkü karşıdan dolar yapacağım parayı.
Tamam.
Evet, ben zaten saymama gerek yok, şuradan şeye geçeceğim.
Benden var mı isteğin Arzu?
Kendine iyi bak, çok teşekkür ederim.
Allah'a emanetsin, kendine iyi bak. Görüşürüz kardeşim.
Mikrofonu alabilir miyim?
Pardon. <laughs>
Parayı dolara çevireceğiz. Sonrasında ne olacağını hepiniz göreceksiniz. Videoyu burada durdurup beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Asla ileri sarmayın. Size olayı anlatmadım. Son nereye gidecek göreceğiz. İnşallah çok güzel bir video olacak. Görüşürüz kanka. Kendine iyi bak.
Kardeşim Allah'a emanetsin, görüşürüz. Kendine iyi bak.
Evet, şu an Dubai'ye gidiyoruz. Sibel orada telefonla oynamaya çalışıyor. Burada canı sıkıldı beklerken ama telefonda hiçbir şey olmadığı için yani uygulamayı bile indiremiyor. Çünkü iPhone 5s takılı sim kartına. Kafayı yiyor. Şimdi birazdan uçağa bineceğiz. Dubai'ye gideceğiz. Bakalım videonun devamında ne olacak? Dubai'de görüşürüz. Arkadaşlar şimdi Dubai'ye geldik. Başımıza gelen pişmiş tavuğun başına gelmez. Bizim başımıza gelen pişmiş tavuğun başına gelmez. Dubai'ye geldikten sonra yurt dışı telefon işletme paraları 20 bin lira fazla oldu. 20 lira fazla olduğu için almama kararı mı alsak acaba falan diye şey yaptık ama Sibel'in telefonu sattığım için ona çok büyük ayıp olur. 20 bin lira olsa da telefon alacağız ama Sibel bilmediği için video çekeceğiz. Umut ne yapacağız biliyor musun? Dubai'deki telefon fiyatları, işte telefon alışverişi yapıyoruz tarzı bir şey çekeceğiz. Umut'la, biraderle. Umut'a telefon alıyormuşuz gibi anlayacak Sibel. O pazarlığını falan filan yapacağız. En sonunda Sibel'e vereceğiz. Orada Sibel'i de götüreceğiz çünkü. Orada sürprizi orada yapacağız. Yani telefon alacağız. Anlayacağınız kadarıyla. Hiç bunu videonun başında hiç söylememiştim. Şimdi Umut yani çaktırma, gidelim Sibel'e. Orada çak ben alacağım falan filan. Orada pazarlığı falan yaparsın. Sonra alırız Sibel'e. Şimdi telefoncuya gidiyoruz. Dubai'den de birkaç görüntü ekleyeceğim. Görüşürüz. Şimdi geldik buradan Umut'a telefon alacağız. Umut bu 256'lık iPhone 14 Pro Max'i beğendi. Deep Purple. Yani şey koyu mor gibi bir şey deniyor buna.
Benim
Pardon, mor deep. Yani asıl morun yani harbisi gibi bir şey deniyor. Bunu beğendi. 14 Pro Max'lik bunu alacak. 20 bin lira oldu kayıt ama ben bunu şey yapacağım dedi. Doğum günü Umut'un, Umut'a hediye olarak ben alıyorum. Nasıl?
Senin gibi abi.
Görüyor musun? Abi gibi abiyim değil mi?
Evet.
Aslan parçası yani. Şimdi konuştuk biz video öncesinde. En önemli şeylerden bir tanesi, eğer yurt dışına telefon alıyorsanız Apple'a girip aktif mi, non-aktif, yani daha önce kullanılmış mı kullanılmamış mı ona bakın. Bu e-mail numarasından ve tek sim, çift sim, bunlara mutlaka dikkat edin. Problem olabilir. Ve burada çok fazla açılmış, üzerinde çok güzel kapatılmış telefonlar satılıyormuş. Arkadaş öyle söyledi.
Buranın ismi ne?
Arkadaş.
Name shop.
No, Jahish, Jahish.
Cahiş.
Jahish.
Cahil.
Cahiş Shop. Bu arada biz buraya geldik. Burası İstanbul Elektronikçiler Çarşısı'nın orada.
Deira.
Dubai Mall'dan falan alırsanız bunların taksitleri falan oluyor. O yüzden geri alamıyorsunuz. Daha pahalıya geliyor. Yaklaşık 500 dirhem falan oluyor. O da 500 dirhem 7 kere 5 35. Yani 3,5 milyar para yapıyor.
Ha.
Eski telefonu bana hediye etmek istersen.
Baby. Baby.
Yani.
Ben açmayacağım.
Okay, no problem.
Adam bize güvendi bak. Normalde kimse güvenmiyor. İlk başta dedi ki ilk önce de parayı ödersin sonra açarsın, şimdi para ödemiyorum. Önemli değil diyor, aç aç diyor. Aç o zaman. Al sen aç o zaman. Buraya çevir, sen aç o zaman.
Wait. My birthday, but
Bu da benden sana hediye.
So too much card.
Ne? Bana mı aldın? Umut'a mı bana mı? Karım mı?
Telefonunu bu yüzden satmıştım.
my birthday.
Ya gerçek mi?
No no But
Vallahi bu yüzden satmıştım.
Yeah,
surprise.
Gerçek mi?
oh,
Aşkım.
Police, police soldier.
Kucağa versene.
Gerçekten yok aşkım, bir şey gördüm de acaba şey mi diye baktım.
Police soldier. No police, police soldier.
okay.
Aa aşkım çok güzel. Benim telefonum burada 13 Pro Max, Sibel 14 Pro Max aldım. Hayırlı olsun. Aşkım o yüzden sattım. Ben sana yoksa sattırır mıyım telefonu? <laughs> Düşürme de şimdi ilk günden.
Ya. Bir haftadır WhatsApp'a bile giremedim o telefon.
Bu arada Umut'la biz gidip odada video çektik. İşte Umut senin adına yapıyoruz falan filan diye ama bunu sana aldım.
But my
Ya canım.
Gift.
Çok teşekkür ederim.
Dikkat et. Düşürme, tamam mı?
Aşkım tut da ben alayım onu.
Ver.
Umut.
Sen Umut'un zannettin değil mi?
Ben de Umut'un eski telefonuna konabilir miyim diye gözümde canlandı.
Ah.
Hediye alırım yani. Dur dur.
Oh.
Krema sayma abi.
Dirham? Oh, no problem. In dollar.
And you gift my wife.
You give my wife. <laughs> Okay, okay.
Any. <laughs>
I give you your wife 1 minute.
Bunu saklayacağım.
Dolar değil ya.
Hey, you need one piece more. Just one piece. Bir piece or iki piece?
Bir.
Bir. For this? No?
Ha.
For arkadaş.
Aa. Oh, your brother.
Your brother.
Your brother and my wife.
No need one piece more.
Yes.
Two piece, iki piece.
Yes.
For madam, I give you 1 minute.
5 minutes later.
For your wife, I give you screen guard free. This 100 dirham you are selling, 100 dirham.
Yes.
But I give you free.
Thank
Yücel abi kaça geliyordu?
See, madam. This anti-broke, anti-scratch. No broke, no scratch, no scratch.
you.
Benim de yok abi.
14 Pro Max for you gift.
Ben yapıştırayım.
Ha?
Aa, thank you so much.
<laughs>
Bana hediye etti buna.
Evet.
Bugün çok şanslı günümdeyim. Bir sayısal falan var mı?
For baby gift, for baby, baby.
Lens.
Baby.
Lens.
<laughs>
Karımın telefonunu orada bir sürü
Lens.
This for 14 Pro also, I put for you.
alengir yaptık, katakul yaptım, aldım.
Yes.
Ama karım telefonu onu alacağımı hiç bilmiyordu.
Bir
Hayırlı olsun aşkım.
Casper ekran.
Ya bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten teknoloji eski
Screen guard.
No no.
çağı yaşadım ya. Vallahi yaşadım. Kimseyi arayamadım, WhatsApp yok.
Ah, yes. Boy.
5S kullanıyordu karım.
Boy.
<laughs> Apple Store çalışmıyordu asla.
Şimdi alıyoruz, çıkacağız buradan.
Yes.
Akşam da karıma gezdiririm Dubai'nin güzel yerleri. Şimdi hep kötü yerlerine getirdim, daha iyi yerlerine götüreceğim.
Yes.
Bu arada burada ucuz olduğu için Apple'dan da teyit ettik. O yüzden burada aldık. Salak olup gidip işte 500-600 dirhem fazla verip AVM'den almadık. Sizin haberiniz olsun. Burası bayağı güvenilir.
Teşekkürler kocam. Teşekkürler.
Good, good, good price.
Hala inanamıyorum.
Good price.
Bunun altından da bir şaka çıkacak diyordum, kopmuyor diye.
Yok aşkım açtık görmüyor musun? Daha ne yapak yani adamın telefonu.
Yine.
Şimdi karıma sürprizi yaptım. Telefonu aldım. 20 bin lira kayıt parası verecek olmama rağmen telefonu aldım. Geldik şimdi. Dedim ki seni şimdi Dubai Mall'a götüreyim. Buranın en ünlü AVM'lerinden birisi. Geldik bak. Telefon da elinde bak. Bak, bak. Telefonu da aldın ha bak. Ben 13 Pro Max kullanıyorum. Sen 14 Pro Max kullanıyorsun. Teşekkür ederim. Çok öp. Oh be. Kocaların en kocası. Harikasın falan filan. Demin Sibel beni burada öpüyor. Adam da şöyle bakıyor bize. Pardon şöyle. Şöyle yapıyor. Burada bacıyız. Bacı, bacı kardeş. Burada bacı kardeş. Elleme adamlar nasıl bakıyor ters ters beni öpecekler ya. Dedim de sen de 50 kere öptün adam ters ters bakıyor altından sıçan. Tamam.